Menajerler transfer için Ali Koç'un kapısını çaldı. otuz beş milyon euro bonservis ödenen yıldızı önerdiler. Eğer Fenerbahçe'ye gelirse yer yerinden oynar. Allan Saint-Maximin ve Youssef En-Nesyri'yi transfer ederek güçlenen Fenerbahçe'ye menajerler de oyuncu öneriyor. Ali Koç yönetiminin kapısını çalan menajerler, bonservisi için otuz beş milyon euro ödenen futbolcuyu Sarı Lacivertlilere önerdiler. Futbolcu da Türkiye hakkında bilgi aldı, menajerlerden Fenerbahçe'ye İbrahim Sangare önerisi. Transfer çalışmalarına devam eden Fenerbahçe'ye menajerler tarafından da oyuncular öneriliyor. Bu kapsamda Salim Manav'ın haberine göre İngiltere Premier Lig ekibi Nottingham Forest takımında forma giyen orta saha oyuncusu İbrahim Sangare, menajerler aracılığıyla Fenerbahçe'ye önerildi. yirmi altı yaşındaki fildişi sahilli futbolcunun bu gelişme üzerine Türkiye hakkında bilgi aldığı kaydedildi. Bonservisi için otuz beş milyon euro ödendi. Geçen sezonun Hollanda ekibi P S V Eindhoven'den otuz beş milyon euro bonservis bedeliyle Nottingham Forest takımına transfer olan İbrahim Sangare, yirmi dört maçta forma giyerken iki gol atıp bir asist yaptı. Yıldız futbolcu ön libero'nun yanı sıra merkez orta saha pozisyonunda da forma giyiyor, fildişili orta saha milli takım formasını kırk üç kez giyerken on birde asist yaptı. Futbolcunun kulübüyle otuz Haziran iki bin yirmi sekiz tarihine kadar sözleşmesi bulunuyor.